Pilavımı yapmak için pilav tavama küçük bir boy çay bardağıyla bir çay bardağı sıvı yağımı alıyorum. Ardından bir yemek kaşığı kadar tereyağımı ilave yapıp eritiyorum. 2 su bardağı arpa şehriyemi tavama alıyorum. Güzelce karıştırarak bir kısmının kızarmasını sağlıyorum. Şehriyelerimin bakın bir kısmı kızardı, bir kısmı kızarmadı. Bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi suyunu veriyorum. 2 su bardağı şehriye kullanmıştık. 4 su bardağı kaynar su ilavesi yapıyorum. Şu anda ocağım kapalı. Ocağınızı kapatın. Biraz soğutun ki bu şekilde kavurduğumuz için çok ısındı. Hemen şöyle 3. su bardağımı da ilave yaptım. 4. su bardağı suyumu ilave yaptım. Hemen şöyle bir karıştırıyorum. Sayfamda sebzeli olan arpa şehriye pilavı da var. Ona da göz atarsanız yararlanmış olursunuz. Tavuklu sebzeli çok güzel bir tarifim var orada. Ve şöyle 2 çay kaşığı tuz ilavesi yaptıktan sonra bir kez daha karıştırıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra ocağımı kısıyorum. Yavaş yavaş demlenerek pilavın pişmesini sağlıyorum. Şimdi ocağımızı iyice kısalım. Evet, pilavımı kontrol ediyorum. Çok güzel bir şekilde pişti. Şöyle bir güzel karıştırıyorum. Bakın tel tel dökülüyor. Tam ölçülere kullanırsanız eğer benim daha güzelini yapacağınızdan eminim. Bu şekilde sade arpa şehriye pilavımız servise hazır. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun.